Gece uykularım kaçıyor benim.
Çiftçinin asıl üretim kaynağı su.
Su olmadan tarım olmaz.
Hep varlık içinde yaşadığımızdan yokluğun kıymetini anca öğreniyoruz.
Türkiye su zengini bir ülke konumundaydı. Şu an su sıkıntısı çeken ülke konumunda.
Sana da iki su dediler. Ya nasıl olur bana iki su? Keşke herkes benim gibi damlama yapsa da bu su bize 2 sene yeter.
Böyle bir su var mı? Hayır, yok.
Ruhsatsızca herkes kafasına göre artezyen kuyusu açıyor. Oysa bu böyle olmamalı.
Herkesin kuyu kazdırma gücü yoktur ki.
Kamu kurumları risk altında. Su tahsisinden onlar sorumlu.
Balık ölümlerinin olduğu bir su nehrinden biz mahsul suluyoruz şu an. Siz de bunu yiyorsunuz. Ben yemiyorum.
Burası tarım yapılamaz denilen bir araziydi. Bütün raporlar öyleydi. Bizim ekip gittiğinde deli misiniz, paranızı toprağa yatırmayın. Bunu diyenler ziraatla ilgili onay veren kurumlar. Onlar söylüyor girmeyin tarıma diyorlar.
Ve bir şeyleri değiştirmek önemli değil, hızlı değil, acil.